Hakikaten ben 17 yıl Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalıştım. Ama ayrılmak bu kadar bana zor geleceğini hiç bilmiyordum. Yani Aksaray bizim ilk göz ağrımız. Cemal Süreyya diyor ki, insan bir kez sever, diğer bütün sevgiler o birinci sevginin arayışıdır. Burası bizim ilk göz ağrımız. Ben öncelikle burada huzurlu çalışmamıza vesile olan milletvekillerimize, il başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Biz artık gidiyoruz ama şunu bilmenizi isterim. Ben 3,5 yıldır burada çalışıyorum. Ne milletvekillerimizden, masada oturan milletvekillerimizden, ne il başkanlarından hukuka aykırı tek bir talepleri olmamıştır. Bence bu Türkiye'de bir ilktir. Bunu gururla söylüyorum. Hiçbir zaman bizim işimize müdahale etmediler. Doğru giden hiçbir işi yolundan saptırmadılar. Allah razı olsun. Hakkı hakkına teslim etmemiz gerekiyor. Bir konu daha var, o da şu. Benim yaşım genç ama şöyle bir durum söz konusu. Ben yükselirken hep düşenleri gördüm. Düşenleri görünce insan biraz kibre kapılmaktan korkuyor. 50 kişilik orduyla yürüyen bakanlarımızı şahsi arabalarla eve götürdük. Bazı bürokrat arkadaşlarımızın makamdan ayrıldıktan sonra tedavi gördüklerini gördük. 3 günlük dünya bitip gidiyor. Geriye sadece ve sadece yaptığınız iyilikler ve insanların kalbinde bıraktığınız izler kalıyor. Aksaray bu anlamda bize 3,5 yıl boyunca çok sahip çıktı. Allah razı olsun. Gerçekten söylüyorum, hayatımın en değerli, en anlamlı 3,5 yılıydı. Sayın Vekilimiz Cengiz Bey'in nasihatleri, öğretileri, mizahı, Hüseyin Altınsoy Vekilimizin devlet adamlığı, Ramazan Kaşlı Vekilimizin devlete bağlılığı, her zaman bizi teşvik etmesi hep bize yol gösterdi. Öğrendik, çok şey öğrendik. Ya Aksaray'dan hakikaten öğrenerek, öğrendiklerimize bir şeyler katarak ayrılıyoruz. Belediye başkanlarımızla, STK temsilcilerimizle, basın mensuplarıyla bir aile olduk. Değerli vekillerim, huzurlarınızda bir de müsaadeniz olursa birim amirlerimize, kaymakamlarımıza ve vali yardımcılarımıza çok teşekkür etmek istiyorum. İnsanların yetenekleri kısıtlı olabilir, çok olabilir, az olabilir. Ama ben yıllarca bürokraside çalıştım.
Bu kadar iyi niyetli, samimi, elinden gelen gayreti gösteren bir ekip görmedim. Allah onlardan da razı olsun. Allah sizlerden de razı olsun. Benim Aksaray için en büyük temennim burası inanılmaz bir şekilde öne açıp inşallah Aksaray ilimiz gelecek 10 yıl içerisinde Türkiye'nin en vizyonel ili olacaktır. Yeter ki Aksaray birbirine kenetlensin ve birbirine sahip çıksın. Ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum. STK başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Belediye başkanlarımıza, belde belediye başkanlarımıza. Bence Türkiye'de bir ilk daha yaşandı burada değerli vekilim. Hangi partiden olursa olsun hiçbir insanın kendini öteki hissetmediği bir dönem yaşadık. Bu dönemin tabii ki mimarları milletvekillerimizdir. Çünkü onlar bize müdahale etselerdi belki biz bu kadar rahat hareket edemezdik. Onun için burada gerçekten bu anlamda da Aksaray bir modeldir. Özel idaremiz hangi belediyemizin, hangi beldemizin bir sıkıntısı varsa gece gündüz koştu. Burada çok